Bez bebek severler. Şu anda ben diktim bazılarını size örnek olsun diye. Mesela bir tane bacağını diktim. Bacağını diktim. Ondan sonra kafasını diktim. Onu ters çevirdim. Şöyle elimizde bu türlü çubuklar oluyor. Mesela şu çubuğun ucu gayet güzel. Bu çubukla ilk önce onu bir kafayı bir düzeltiyorum. Kafanın dikimini bir düzeltiyorum. Mesela şu bacağın bir tanesinin içini dışına çıkartacağım. Onu da sizin görmenizi istediğim için. Evet. Evet. Şimdi kumaşın sık dokunuşlu olması, önceden yıkanması gerekiyor. Ilık suda iyice şey olsun, kumaş çeksin diye. Dikiş bilmeniz gerekiyor mu diye sorarsanız, evet, dikiş bilmeniz gerekiyor. Zaten dikiş dikerken çok detaylı hatlar olduğu için bu çalışmayı hani öyle hemen dikemezsiniz. Ama dikiş bilen kişi oturur bunu yarım saat içinde diker. Şimdi mesela bacağın tersini döndürdüm. Tersini döndürdükten sonra ayak parmak kısımları boştu. Orayı boş bıraktım. Şimdi bunu güzelce ütüleyeceğiz. Ondan sonra diğerini de çevireceğiz. Kafayı zaten çevirmiştik. Vücut kısmını falan bunları birazdan tekrar göstereceğim. Bunların içini neyle dolduruyoruz? Tabii bu da önemli bir mesele. Şimdi ben genellikle çocuklara yönelik çalıştığım için kullandığım malzemenin de açıkçası hani biraz daha dikkat ediyorum. Bunu aldığım zaman yabancı bir ülkeye gittiğini söylemişlerdi. Mesela silikon alıyoruz. O silikonlar böyle çocukların elinden kayıyor veya yeni öğrenenlerin elinden kayıyor. Ben bunu bütün olarak alıyorum. Yabancı bir ülkeye gidiyormuş bu. Fazla toz yapmıyor. O bakımdan da hani alerjisi olanlar için falan. Bunları ben böyle birazcık inceltiyorum. İçeriye yerleştireceğim zaman bu elyafı. Evet, şimdi mesela bir tanesini yerleştirelim. Direkt böyle sokuşturmak yok. O en tehlikelisi o zaten. Çocuklarla çalışırken de, bayanlarla da çalışırken de diyorum ki küçük küçük parçalar halinde direkt sokmayın. Çünkü yüzüne bir form vereceğiz, bacaklarına bir form vereceğiz. Yani buralarda önceden düzgün dolduramazsak sonra düzeltmek mümkün değil. Hepsini tekrar çıkarmak zorunda kalıyoruz. Ve bunun da mesela kafası arkadan bir delik var. Bu delikten ben şimdi bunları yavaş yavaş içeriye yerleştirmeye başladım. Ben doldurayım. Hemen o arada kapatayım şeyi de.